Ses amına koyayım ses. Tamam. Haydi oynayak o zaman.
Ses geliyor ses.
Oynayak o zaman. Amına yiyeyim.
Berkay abi açık, açık gözükmüyor şu an bende.
YouTube'a bak lan.
YouTube'da zaten. Kılıç, heh, tamam şimdi gördüm. Heh, şimdi açık. Ses. Berkay abi açık.
Geliyor geliyor geliyor. Ben duydum amına
Livik mi
Heh.
koyayım yayından gelen sesi.
oynuyorsunuz?
Kamera.
Aa, Yasin'e geldi.
Abi takımlı mı atıyorsunuz siz, eşli mi?
Ya sen eşli eşli.
Tamam tamam abi, siz takılın. Ben de burada bir iki şey alayım. Ondan sonra çıkarım zaten.
Canım TikTok.
Dikkat edin kendinize, görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz. Gel yayına gel bir takip et. Ya kaçtı la. Ne atıyorsun oğlum, niye konuşmuyorsun? Mesaj niye atıyorsun lan?
Lan bir şey bir şey yazdım ben.
Yok lan. Oynarız oğlum, bir şey olmaz.
Yok mu?
Oynarız lan, bir şey olmaz. Aç era aç oynayalım.
Ben açayım. İki yapayım. Açtım o zaman. Yasin'i söyleyelim mi? YouTube'dan izlesin.
Evet. Selam hello. Hello selam. Çiki çiki bom bom çiki bom bom.
Berkay abi burada chat yok mu?
Ne yok mu?
Chat, chat, sohbet.
Var.
Ve ben de göremiyorum.
Ona bak, araba kaldı, ben uçtum. Yorum yazma. Yorum yazılır anasını satayım.
Kalitesi niye bu kadar çok kötü bunun?
Ha, niye çalışmıyor lan bu? Buna ne oldu amına koyayım? Sökülmüş. Kablo sökülmüş. Kim söktü lan bunu? Amına koyayım.
Neyi sökmüş ya?
Tamam. Ya yeni ışık aldım. Kameraya yeni yer yaptım.
Allah.
Ben böyle birkaç milyon takipçili YouTuber olsam var ya, bendeki sistem YouTuber'larda yok amına yiyeyim.
Ya. <laughs>
Şurayı alıyor.
Niye info atsana mal. Ananı avradını. Kedi, kedi, kedi. Kedi, kedi.
Help! Watch out!
Buna da can yok abi.
Nerede?
Burada.
Watch out!
Bomba geldiyse sıçtık.
S on iki K'sına ya.
Sakin. Alanda yirmi kişi var daha. Gereğini yaparız. Şu an binada herifler var. Bomba var mı? Bomba yok. Bomba var mı? Aa, vallahi yok.
Ben ne diyorum onda?
Bunları patlatayım mı lan? Ben anan satayım. Kaç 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 kaç. Arka geldi. Bok vardı. Tam cam alıp basacağım. Arka geldi.
Can yok mu can?
Ya şurada bir tane can vardı da alamadım ki.
Gel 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 şunu bak. Gel abi.
I got supplies.
Ben yiyeyim. Çok fena bomba yedik.
Help!
Yapma be oğlum.
Lan duvar arkası nasıl vurdun bana ya?
Watch out! Marked a location.
Allah aşkına ya.
Kaldırdın mı o arkadaşını?
Kaldıracak şimdi. Geliyor bak. Al abi al.
Çekil şuradan ya.
Allah kahretsin.
Help!
Ya oğlum. Ee, aleykümselam Yasin, aleykümselam Samet, Alper hoş geldin.
<clears throat>
Hmm. Oraya gitme, orası sıkıntı.
Hiç kaldırmaya gideceğim nasıl?
Git George bu arka evlere, arka evlere bir yere git.
Ee,
Araç bul.
Ya öldüğümüz adamlara bak ya. Yemin ederim. Şunu bir tık daha kıssam. Başka kısılmıyormuş lan. Ne yapıyorsunuz gencolar? Pis cimbomlular. Messenger'dan mesaj atar. Hıyar ağası. Gol easy gol. Ha gördün golü. Ne oldu? Halı saha maçı gibi maç zaten. Ne yapıyorsun arkadaş? Ay vuramadım. Aa. Salaklığa bak. Kaç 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 kaç. Abo. Mal gibi oynadım. Aa vurmuş mu lan bunu? Neredesin bebişim? Hayır kaçtı mı yoksa vurdunuz mu? Kardeş ben geliyorum. Ay sikeceğim ya yapacağınız işi.
Help!
Ya. Senin sülaleni sikerim, onun bunun çocuğu. Adam gibi oyna. Duyulmuyor hiçbir şey.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Öldüğümüz adama bak ya. Yemin ederim. Ne demek duyulmuyor ya? Ne demek duyulmuyor ya? Şunu biraz kısayım o zaman. Alo. Oldu mu? Maçı yorumla. Bok gibi maç oğlum. Neyini yorumlayayım? Gerçekten boş, bok gibi maç işte. Halı saha maçı daha zevklidir anasını satayım. Hadi gayret. Hadi gayret.
I'm recalling a teammate.
Hadi. Ses pipi bana mı kısık geliyor? YouTube ban vermiyor.
Thanks.
YouTube ban vermez oğlum, ne banı?
Ban vermiyor mu?
Ne?
YouTube'da ban yemiyor mu?
Yo ne ban oğlum?
Alkol, sigara, küfür her şey serbest YouTube'da. Gençlere kötü örnek.
Yasin öğrensin o zaman Yasin. Yasin bir şeyler öğrensin.
Oğlum Yasin beceriyor anasını satayım. Ses bana yiyor şeyde oyunun içinde. Bırak YouTube'u YouTube'u.
Oyunda iyi de. <laughs> Karakola bak geliyorum abi. Tenha yerlere gidiyorum ben.
Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Aha buggy. Buggy geldi, buggy geldi, buggy geldi.
Araç geldi.
Kaçtı mı o?
Watch out!
Arkaya
Allah'ım dağlara taşlara. Dağlara taşlara, dağlara taşlara.
Allah'tan ondan önce gelmişim buraya.
Şu geliyor zaten ama kaçtı. Dağlara taşlara, dağlara taşlara. Abi sıçındırık bir loot'tur ya. Verecek mi kardeş bir şey? Loot verecek mi?
Şu kamyon mamyon gelirse abi patlatak. Geçenki gibi.
Kamyon geçer mi?
Ne diyorsun?
Olur olur, kask gerek, silah fulleriz. Mis gibi. Sonra da oynarız.
Değil.
Ses bir bana mı kısık geliyor? Nasıl ses kısık gelebilir ya? Aman
Evlerde para yok ya. On para ne demek ya?
hiçbir şey yok, hiçbir şey. Bok gibi loot.
Abi beni kaldırma yapacak mı? Ben kendim patlatayım, ondan puan veriyor. Veriyor.
Yaparız, bir lootumuzu atar.
Kaldırma burada mı? M dört ister misin M dört?
I got supplies.
M dört varsa alırım. Neden almayayım?
I got supplies.
İşaretledim.
Hı.
üç kask attım buraya. Başka balık attım. Market attım. Bomba attım. M dördün yanında bunların hepsi.
Bu ne lan?
Bot.
Oğlum yeminle
Duydun mu?
bu oyun saçmalar ama.
Arkada da var bot. Arkada da var.
Nerede bu?
M dördünü al abi sen. Arkada yok. Şimdi yirmi altı para attık. Kask attık. Başka da bir şey kalmadı bende de. Kamyon patlatacağı.
Olursa sen bunu patlatırız.
Nedir ya? Ben sana market de attım. Aynen.
Bende market vardı. Ee, hiç gelmedim market. Öleceğiz burada vallahi öleceğiz burada.
Kit mit var mı abi onda bedava?
Et yok kadar ama alabilirim. Al iki tane aldım, birini sana attım. Ben sana bıraktım hatta.
Tamam. Bu alan niye bu kadar çok vurmuş ki bana? Onu anlamış değilim.
Güzel mi burada?
Aldım mı abi? Kaldırma yapalım mı?
Ben geleyim. Yapacaksak yapalım. Bir an önce yapalım.
Gel. Gel hadi.
Ben iki yüz on iki var alalım.
Kaldırmaya gel de. Adam var mı yok mu bakalım.
Geleyim.
Hadi lan şaka mı? Şaka mı gerçek mi? Yapmayacak mı? Sen patlat kendini.
Hmm.
Help!
Bak bu şey güzel ama kendini çekebiliyor.
Aynen. İki saat ölmesini beklemiyorum.
Kaskını yeleğini bıraktıydın inşallah. Yoksa kaskını yeleğini de beraber mi patladın?
I'm recalling a teammate.
Hı?
Ne valla yani hepsi içinde ya, bir şey olmaz.
Thanks.
Lan.
Kutu alacağım ya abi.
Çok oğlum kaskını yeleğini. Şu araca gel de değişiriz maç. Al lootunu.
Bak kask gerek bunun içini gördün mü? Hmm. En azından kaldırma puanı versin ya. Ne diyor?
İnşallah. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Ya Allah'ım ya. Bakayım nerede lan?
Benim bir dürbünüm eksik. Kamyon niye gelmedi ya?
Vallahi gelmedi ha. Benim yeleğim bir biliyor musun?
Lanet kamyon ya. Bende iki var, veririm sana. Bende iki vereceğim. Oo. Sakin ol, sakin ol. Aa, buralarda hiç kalmayak ya.
Gelmedi. Gelmedi.
Evet, sıkıntılı yer.
Niye
Al. Berkay abi al.
İstemiyorum. Senin de ihtiyacın var.
Oğlum alsana ya.
Almayacağım oğlum. Senin için alırım.
Buldun mu yelek?
Bulmadım.
Gel vereyim, gel al.
Gel şu alana geçelim. Bizim araba nerede lan? Yani. Bak bagaja benzin attım.
Basıyorum.
Şuraya bıraktım.
Benzini basıyorum ben.
Acelemiz yok. Burada bir çüküm yok. Burada bir çüküm yok.
Adam var ya. Adam ses var lan. Kompansatörden mi geldi o ya?
Ne adam lan?
Ne bileyim, ayak sesi duymuştum orada. Evet, kastı.
Aracı alsana sen. Sana zahmet bana bakacak.
Dur.
Allah Allah.
Buggy geldi, buggy geldi.
Nereye geldi bakayım?
Sağda.
Sağ neresi ya? Allah'ım şu info vermeyi öğrenemediniz.
Tepede, tepede.
Watch out!
Bak oraya geçmişler.
Siktir et, bizim araba nerede?
Burada.
Senin yapacağın işi. Araba var.
Marked a location.
Bin arabaya. Bin arabaya.
Bende bomba yok abi.
Help! Watch out!
Yapma oğlum ya.
Hı. Canı yoktu.
Yapma oğlum ya. Öş.
Hocam ya orospu çocuğu.
Oğlum ne alakası var? Nasıl bayıldın lan sen hemen? Çukurdayız oğlum, nasıl bayıldın?